Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bugün gündemin konusu Aydın Demir. Yağlı güreşin ustalarından 3 tane altın kemeri sahibi olan, aynı zamanda ebedi altın kemerin sahibi olan Aydın Demir. 1974'lü yılların evet, en meşhur pehlivanlarından, baş pehlivanlarından birisi.
76, 77.
Evet Aydın Demir, kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Ben Aydın Demir. Kırkpınar Başpehlivanı Aydın Demir. 1976, 77, 78 senelerinde Kırkpınar'da altın kemer aldım.
Evet. Peki güreşe nasıl başladınız?
Güreşe şöyle başladım. Benim babam rahmetli çok meraklıdı. Babam rahmetli olunca ondan sonra ben de güreşe meraklı, ufaktan başladık. Çok iyi çalışırdım yani. Hep bu işler çalışmakla oldu.
Çalışmadan başarı gelmez.
Gelmez. Hayatta hiçbir sporda başarısı çalışmadan başarı gelmez. Yani ben gece gündüz çalışırdım. Geceleri koşuya çıkardım yukarıya. Gündüzün her gün bir çalışırdım yani.
Evet.
Her gün bir
Sizi teşvik eden kim oldu? Güreşe teşvik eden kim oldu?
abim oldu.
Abiniz de güreşçi miydi?
Abim. Güreşçi de o, güreş değildi o. O memurdu o. Ziraatçıydı o. Ziraat mühendisi. O okulda yaptı. Ondan sonra bize aşıladı. Ondan sonra devam ettirdik yani. Ben de çok çalıştım ama.
Evet.
Ben çalışmasam bir şey olmazdı.
Normalde bir iş yapıyor muydunuz?
Normalde hiçbir iş yapmıyordum. Yani ilkten spor yapıyordum.
Sadece sporla ilgilendiniz değil mi?
Ondan sonra bu işten ekmek parası kazanmaya başlayınca bir de 1-2 sene, 3-5 sene içerisinde ben işimi yaptıktan sonra iyi paralar kazandım yani.
Evet. Daha sonra başka bir şeye ihtiyaç kalmadı herhalde.
Yaptım, yaptım.
Evet.
Lokanta açtım. Hatta burada altın kemer vardı. Benim de bir lokantam daha vardı. Ama lokantalardan fazla para kazanamadık.
Güreşçilerin genelde işi bıraktıktan sonra yaptıkları lokantacılık oluyor herhalde.
En fazla onu yapıyorlar tabii. Yok o serbest meslek gibi bir şey.
Evet. Biraz da yemek sevildiği için herhalde.
Benim şeyim vardı bu arabaların uğrak yerleri vardı.
Evet.
Kırkpınar testleri vardı.
Evet.
Altın kemer testleri vardı.
Yol boyu tesisleri.
Yol boyu evet. Oralardan güzel paralar kazandık yani.
Evet.
Kazandık ama batmasını bilmedik.
Hayırlısı olsun ya. Yapacak bir şey yok.
Peki şöyle söyleyeyim, bu Karamürsel'de sizin döneminizde iyi güreşçiler çıktı. Daha sonradan Ahmet Taşçı da çıktı, diğerleri de. Ama şu anda ne yazık ki altın kemer kazanan hiç Karamürselli güreşçi yok.
Yok.
Neden böyle oldu acaba?
Vallahi yetişmedi yani. Şimdi bir Ahmet, ben o zaman güreş yapıyordum. Ahmet Taşçı benden beraber çalışıyordu. Ben Ahmet Taşçı'yı her gün koştururdum, ederdim. Güreş yapardık beraber. Bana alışmıştı, benim şeyime alıştı. İyi pehlivan oldu. Şimdi pehlivan olmak için çok çalışmak lazım. Az çalışmadan bir şey olmaz. Şimdikileri ben görüyorum, antrenmanlarına gidiyorum. Öyle bir soyunuyorlar, işte antrenman yapıyorlar falan. Yeterli değil yani. O çalışmadan pehlivan olunmaz. Ben çok çalışıyordum ama.
Disiplin de şart değil mi? Disiplin olması lazım.
Hem disiplinli olması lazım. Bu işte seveceksin yani.
Başarmak için.
Başarmak için seveceğim. Ben seviyordum.
Zaten sevdiğiniz için herhalde.
Hep yükselmek için ben her bir şeyi denerdim yani. Koşu yapardım, dağlara çıkardım.
Peki Kırkpınar'a nasıl hazırlanıyordunuz mesela? Özel bir hazırlanış şekliniz var mıydı?
Var. Var tabii. Kırkpınar'a ben o şeye falan bakmazdım mesela. 6 ay evvelden başladım çalışmaya ben. Yılbaşında bir başlardım çalışmaya. Her gün antrenman yapardım. Her gün antrenman. Yani onun da çok tesiri oldu. Benim de ustalarım vardı.
Ustanız kimdi?
Yakup Selvi.
Yakup Selvi yaşıyor mu?
Yakup Selvi vardı. Ondan sonra Şeref Akın vardı.
Sizin üstünüzde en iyi...
Onlardan görürdük. Onların çalışmasını bile ben beğenmezdim. Ben antrenmana çıktığım zaman hiç kimseyi dinlemezdim. Yani ben kendi şeyimi yapardım.
Evet. Peki en çok çekindiğiniz rakibiniz var mıydı Kırkpınar'da?
Var tabii ya.
Mesela şu karşıma çıkmasın dediğiniz ilk turda.
Davut Yılmaz vardı, Davut Yılmaz vardı, Karali vardı. Ondan sonra Nazmi Uzun vardı, Orhun Musa vardı. Hep bunlarla ben mücadele verdim yani.
Evet.
Yendik, yenildik falan yani şey değil de biz kışın, bütün kış İzmir tarafında güreşler olurdu. Ben hep güreşlere giderdim.
Kışında mı giderdiniz?
Kışın da oluyordu, hiç durmuyordu ki.
Hı.
Yazın buralarda olurdu, kışın da İzmir tarafında. Bir giderdim İzmir'e, 6 ay gelmezdim.
Simsiyah gelirdim buraya.
Sürekli güreş yapıyordu.
Hep antrenman yapıyordum, ter ter.
Antrenman her zaman için başarıyı getiriyor o zaman.
Tabii antrenman, her şeyin başı antrenman. Yani bu ben zaten bütün şeylere tavsiye ettim gençlere de o.
İyi antrenman yapmak lazım.
Oğlum antrenman yaparsanız, çalışırsanız başarılı olursunuz. Yoksa başka türlü bu işin başarısı yok. Çalışmak, bunun sırrı çalışmak.
Artı beslenme, uyku düzeni bunlar etkili değil mi?
Ben orada buldum. Ya onlar da onlar tabii onlar yapacak.
Olmazsa olmazlar.
Onlara yapacaksın tabii. Uyku uyuyacaksın. Ondan sonra saatleri vardı onun şeyi vardı falan. Böyle kolay değil yani. Sporcu olmak zor, çok zor.
Sizin örnek aldığınız bir pehlivan var mıydı o zaman? Mesela idolünüz olan.
Vardı, vardı. Vardı. Karali vardı mesela. Karali'yi ben çok beğenirdim rahmetli.
Evet.
Onu bir çok beğendim. O pehlivanların ustasıydı yani. Rahmetli erken öldü. Erken derken işte oğlu böyle bir yerden gel gel derken araya sıkıştırıyor, öyle öldü yani.
Allah Allah.
Çok üzülmüştüm ben. Ben de rahatsızdım, hastadım. Hastaydım, gidemedim cenazesine. Cenazeye gidemedim yani.
Evet.
Sen sor ben cevap veririm.
Tamam. Peki sizin en iyi yaptığınız oyun neydi?
Benim en iyi yaptığım oyun paçakazık.
Paça kazık.
Paçakazık. En iyisini yapardım ben. Yani
Zaten en iyisini yaptığınız için de 3 kez üstte başpehlivan oldunuz yani.
işte onu diyorum ben.
Altın kemeri kazandınız.
Paçakazığın en iyisini ben yapardım.
Evet. Peki şimdi yeni yetişen, yani şu anda başpehlivanlık yapanlardan beğendiğiniz biri var mı?
Efendim?
Şu anda başpehlivanlık olup da güreşenlerden beğendiğiniz biri var mı?
Ali var, Ali Gürbüz var.
Şu an en beğendiğiniz o değil mi?
En beğendiğim o. Şu anda yani.
Evet. Ali Gürbüz bu işin aynen.
Ali Gürbüz.
Peki <clears throat> şimdi yeni yetişen, hani yeni yetişen özellikle de Karamürsel'deki baş pehlivanlara ya da pehlivan olacaklara ne tavsiye edersiniz?
Çalışmaya tavsiye ederim. Hep çalışmak yani. Güreş antrenmanı yapmak. Ondan sonra bir değişik insanlarla antrenman yapmak yani. Yani bu işin sırrı antrenman yani.
Evet. Unutamadığınız bir anınız var mı Kırkpınar'da? Hiç unutamadığınız, aklınızda hiç yani böyle yer etmiş bir anınız var mı?
Ya var tabii, olmaz olur mu? Var tabii.
Mesela?
Mesela ben 40 daha evvelden Kırkpınar'da birinci olmak için nasıl tarif edeyim ya? Biraz daha şeyim var biliyor musun böyle
Evet.
Yani bu işin şeyi sırrı diyeceğim, çalışmak, başka bir şey değil yani.
Evet, çalışmadan olmuyor.
Olmuyor, olmuyor, hayatta olmuyor. Başka bir şey yok yani.
Peki ilk kemeri kazanınca ne hissettiniz? İlk kazandığınız kemer var ya, ne hissettiniz?
Evet, evet. Vallahi çok büyük zevk aldım. Ondan sonra çok şey oldum yani.
Popülariteniz arttı.
Tabii. Tabii tabii. Ara sıra siz takviye edin beni.
Evet. Şimdi şöyle diyelim, ilkini kazandınız. İkinciyi nasıl hazırlandınız mesela?
İkinciye öyle hazırlandım ki ertesi sene benden güreşecek rakip yoktu. O kadar iyi hazırlandım yani.
Evet. İkincide de öyle bunu başardınız.
Tabii. İkinci başarınca ben üçüncü de başardık.
Peki birincide finalde kimi yenmiştiniz? Hatırlıyor musunuz?
Vallahi kimle yapmıştım yani?
İlk baş pehlivanlığınızda.
Yörük Mehmet'ti. Yörük Mehmet'ti.
Yörük Mehmet. İkincide kiminle final yaptınız?
Karelen yaptım.
Kara Ali de zaten idolünüzdü zaten.
Tabii Kareli çok pehlivandı o. Yani her zaman derim yani.
Çok iyi pehlivan. Evet.
Bizim hepimizden iyiydi yani.
İzmirli değil mi Kara Ali? İzmirli mi Kara?
İzmirli, İzmirli. İzmirli.
Peki son işte ebedi altın kemeri kazandığınızda finalde kimle karşılaştınız?
<laughs> Biraz düşünmem lazım ya.
Düşünün, sorun yok. Ya da ilk turdan başlayıp da hani şeyler vardır, ona göre sıralarsanız çıkar herhalde.
Ya seneler geçtiği için fazla şey hatırlayamıyorum ya.
Tabii tabii, sorun değil.
Biraz da ben bir rahatsızlık geçirdim. Tamam, rahatsızlık geçirdim.
Tamam, geçmiş olsun.
Onun için fazla her şeyi düşünemiyorum fazla.
Tamam, orayı geçelim. Şöyle yapalım o zaman. Son işte üçüncü kemeri aldınız ve ebedi altın kemeri aldınız. Şu anda devlet sporcusu olarak geçiyorsunuz değil mi?
Evet, devlet sporcusu olduk. Ama şu anda daha maaş bağlanacak, bağlanmadı daha.
Daha hala gelmedi mi? Ne kadar kötü.
Gelmedi.
Peki ne kadar kötü diyorum. Şimdiye kadar çoktan olması gerekirdi.
İşte diyorum ya hep aracılar oluyor. Federasyon başkanı falan görüşüyoruz, ediyoruz. İşte gündeme geldi, şudur budur, hala gelmedi yani. Ben gençliğini bekliyorum yani. Gelsin de herkesin bir ihtiyacı var tabii.
Yani üzücü bir durum olması gerekirdi.
Yani,
Şimdi altın kemeri kuşandınız. Şu anda altın kemeriniz var değil mi?
var tabii var.
Tamam. O işte en son altın kemeri kazandığınızda neler hissettiniz yani? Bu işin zor olacağını mı yoksa çok kolay olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Vallahi tarifi mümkün değil çünkü altın kemer almak bambaşka bir şey yani.
Evet.
Herkese nasip olmayan bir şey bu yani.
Evet. Çok çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Çok çalışmak, çok çok.
Gençlere de tavsiyeniz çalışmak. Disiplinli çalışmak değil mi?
Ben gençlere ben her zaman böyle konuştuğumuzda oğlum bu işin sırrı çalışmak diyorum. Yani başka bir şey değil.
Çalıştığın zaman her şey kendinden geliyor yani.
Ama sizin de yani böyle bir azminiz vardı benim seyrettiğim kadarıyla.
Vardı, vardı.
Yılmayan bir prensiniz vardı.
Ben çok çalışırdım.
Evet.
Ben çok çalışırdım.
Sonunda da başardınız.
Başardık.
Çok, peki çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Allah'a şükür başardık. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Size sağlıklı uzun ömür diliyorum.
Size hiç çay söylemedim ya.
Sorun değil, hallederiz. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.